Arkadaşlar bugün kanal puanlamanın yeni bölümündeyiz ama kon önce niye kanalımda başladım? Siz kendi kanalıma puan vermeyeceğim. otuz dört abone olduk, çok iyi. Bu otuz dört abone olmamı sağlayan arkadaş bu videonun yorumuna lütfen bir şey yazsın, alta bir şey yazsın. Neyse, bugün kanalını sorgulayacağımız Uras Bin Şimdi ben bu videoyu izledim zaten. Şimdi arkadaşım videonu çok ilginç, çok güzel, çok şaşırtıcı. Oha dedirtici. Şeyler güzel yani. Ya aşağıda linki var, girip abone olabilirsiniz, bildirim açmayı unutmayın. Ya da benim kanala girip oradan da girebilirsiniz. Sevdiğim YouTuber'lar ikiye gireceksiniz, o kadar yani. Bir şey değil. Güzel videoları yapıyor, bu da mantıklı. Gizli. Bundan bir G T A Vice'de oynanır yani. <laughs> Çok güzel, çok iyi videolar yapıyor yani, güzel. Siz de abimize abone olmayı unutmayın. Aşağıda linki var. on üzerinden on. Güzel çünkü videoları çok güzel. Ben izlemiştim yani. Birkaçını. E ben bayağı hepsini izledim yani. Şeyi izledim yani, şeyi. Bunu izledim. Bunu biliyorum zaten. Bunu şey, e, Enes Batur'un eskisinden bilenler bilir zaten. Bunu biliyorum. Bu bazı kanallarda vardı zaten. Her kanalda vardı. Var yani kanka. Yani güzel. Güzel yani, çok bir şeyden yok yok. Siz de abone olabilirsiniz ve şey yorumlara şey yazabilirsiniz. Başka bir kanalı linkini atın yoruma. Abi bunu inceler misin, puanlar mısın ya da kendi kanalında atabilirsiniz puanlamam için ya da yapmam tanıtmam için atabilirsiniz. İz, iz ben de onu incelerim, atarım. Videosunu yaparım. Aşağı linkini de koyarım. Siz kanalına, siz yorumlara linkini bırakırsanız ben de siz kanalınızı ya da başkasının yorumlarım ya da abone olurum yani. Aşağı yazın, o bana yeter. Hoşça kalın. Aşağıda linki var. Görüşürüz.